Merhaba. Mehmet Davut Özdal'ın sorduğu bir soruyu yanıtlamaya çalışacağım şimdi. Neden bunca gözden düştüğü halde, bunca okunmadığı halde şiir yazmakta ve şiir okumakta ısrar ediyorsunuz sorusu. Öncelikle bu sorunun bana hissettirdiği şeyi söyleyeyim. Kendimi böyle türü <laughs> tükenmekte olan, hani mesela Anadolu'da son bir zanaatı yapan bir usta gibi hissediyorum. Yani mesela son sepet ustası, son işte ne bileyim bileği ustası falan gibi bir şey gibi hissettirdi bana bu soru. Gerçekten böyle bir durum var mı? Hani gerçekten şiir okunmuyor mu hiç? Hani hangi şiir okunmuyor ya da ben böyle bitmek üzere olan bir şeyde ısrar ediyor muyum emin değilim. Ama neden şiir yazıyorum sorusuna cevap vermeye çalışabilirim. Önce şunu anlatayım. Bu yaz bir arkadaşımın öykü kitabı çıktı ve ben de öykü kitabının ilk imza gününe gittim. Etrafım öykücülerle sarıldı. Orada şöyle bir sohbet ediliyor. Ya, tek şair benim ve bana deniyor ki ya işte öykü veya roman olduğu zaman bunu hani bir şekilde senaryo döndürüp Netflix'e satma şansın var. Ama şiirde ne yapacaksın? Hani anca böyle üçüncü yenilerden biri falan senin şiirini alacak da besteleyecek de hani oradan yürüyeceksin gibi bir şeyler söyleniyor. Üçüncü yeniler de bu arada üçüncü yenilerin şiirden değil müzikten çıkması da <laughs> enteresan bir şey. Bu şunu gösteriyor. Şiirin bir meta değeri yok. Şiirim hiçbir zaman NFT'ye dönüşmeyecek. Hiçbir zaman altcoin'lere dönüşmeyecek. Şiirim böyle hani resim sergilerinde resimlerin altında küçük kırmızı bir nokta olur ya satıldı diye. O şekilde satılmayacak. Peki ben deli miyim? Şiir yazıyorum. Niye şiir yazıyorum? Demek ki bana başka bir şeyler veriyor şiir. Hani bir mübadele değeri olmayan, meta değeri olmayan ama başka bir şey. Belki daha da kıymetli bir şey veriyor. O ne? İlk olarak şunu söyleyeyim. Her sesin bir seslenme olduğunu düşünüyorum. Her ses bir ötekine, metaforik bir ötekine, gerçek ötekilere ya da bir büyük ötekine bir seslenme. Dolayısıyla bir şeye sesleniyorsunuz, birine sesleniyorsunuz ve o ses duyuluyor. Zaten mesela biz küçük bir komüniteyiz, şiir yazan insanlar komünitesi. Şiirlerimizi yayınlıyoruz. Hemen birileri okuyor, yorum yapıyor. Yani bir dolaşımda olan, gündelik pratik hayatımızda da bulunan bir şey şiir. Ve çok uzaklarda birilerine de seslenebiliyorsunuz. Birileri sesinizi duyuyor. Çünkü bana da öyle oluyor. Yani ben şiirleri okuduğum zaman çocukluğumdan beri onlar bir şekilde bana dokundular, bana temas ettiler. Dolayısıyla şiir aynı zamanda bir temas etme yöntemi benim için. Birilerine seslenip konuşabiliyorum onlarla, birbirimize değebiliyoruz. Bu benim için çok önemli bir kriter.
Şiirle ilgili iki şey daha söyleyebilirim. Birincisi, şiir konusunda bir talebim var. Şiirin her zaman dürüst olmasını istiyorum. Okuduğum şiirlerin dürüst olmasını istiyorum. Yazanın dürüst olmasını istiyorum. Yani bir pozerlık bile varsa, bir poz içindeyse bile o pozunda dürüst olmasını istiyorum. Bir numara bile yapıyorsa o numaranı yaptığının bilincinde olmasını istiyorum. Zaten bilincinde olmadan numara yapamazsınız. Kendim de şiiri yazdığım zaman dürüst olmaya çalışıyorum. Dürüst bir şekilde bir şey anlatmaya çalışıyorum. Eğer ki düz anlamıyla anlatamıyorsam metaforik olarak anlatmaya çalışıyorum. Bu dürüstlük benim için çok önemli. Çünkü benim kendimi anlama, etrafı anlama ve insanları, ilişkileri anlama ve bilme yöntemim şiir. Bir önemli şey de şu şiirle ilgili benim için. Şiir benim için sınırı olmayan bir özgürlük alanı gibi. Şiirde her şeyi yapabilirim. Yani şiirde başka türleri deneyebilirim, başka janrları deneyebilirim. Bir dönem şiirinin parodisini yapabilirim, bir dönem şiirinden esinlenebilirim, bir şeyler çalabilirim, istediğim sözcüğü kullanabilirim, istediğim dili kullanabilirim, istediğim şeyden söz edebilirim, istersem metafor kullanırım, istersem düz anlam kullanırım. Hiçbir şey beni ilgilendirmiyor, hiçbir kural beni bağlamıyor. İstediğim her şeyi yaparım. Ve dünyada bu kadar büyük bir özgürlük alanı yok. Başka yok. Ne bu kadar dürüst olabileceğiniz bir yer var, ne bu kadar özgür olabileceğiniz bir yer var, ne bu kadar kendiniz olabileceğiniz bir yer var benim için. Çok kendimle ilişkili bir şey olduğu için şiir yazıyorum deyip burada durayım. Teşekkürler.